Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım. Gulfstream Park gene çim yarışları hala devam ediyor. Pistler değişir, atlar çıkar. Çok buralara erken başladım gibi geliyor. Çünkü iyi de sonuçlar almıyoruz Gulfstream Park'ta. Zor. Koşular zaten zor. O yüzden dikkatli oynamanızı tavsiye ederim. Birinci koşusu maiden dişi. Yani pist değişmez, yarıştan çıkmazlarsa 6, 9 bunlar ön planda olurlar grupta. 8-15 devam eden sıralamam. Bütçeniz oranı da at yazmanızı tavsiye ederim. Maiden dişi en sondaki atlar dahi çok kolay yarış kazanıyorlar bu handikaplarda. Neye göre veriyorlar bu handikapları bilmiyorum ama şuradan at gelmesi normal değil. Burasının kazanması normal değil. Burası kazanır. Bunların hepsi mi art niyetli koşuyor, koşturuluyor? Sonuç ona gidiyor yani. İkinci koşu şartlı dişi 7-2-2-7. Bunlardan biri kazanır. 7 aslında burada kazanacak safkan. 1-6 sürpriz ihtimalli. 3-4'te jokeyleri var. Ama normali 7-2 arasında geçmesi gerekir. Üçüncü koşu maiden satış. 4 Louis Size kazanabilir. 5-2 bunlar sürpriz ya da plase atları görünümünde bu maidende. Yeni koşan atlarda çok fazla bir şey görünmüyor. Dördüncü koşu altılı başlangıcı maiden dişi 4 nolu safkan yüksek AGF. Yani 46 düşük handikap yüksek AGF. Bir yüksek handikap plase durumunda. Jokeyler yok. Yani burası işte sıkıntılı bir yer. Ya 4 tek olacak ya da kapatmaya kadar gitmenizi tavsiye ederim. Yeni koşan atlar, o da kilo sıkıntısı var. Gördüğüm bu. 2. Zor koşu. 4 gelmezse zor bir koşu olur. Tabii öncelikle 1'i yazmanızı tavsiye ederim. 5. koşu satış koşusu şartlı mücadele. 6 nolu safkan favorim. 12 rakip yaş avantajlı. Grubun iyi atları görünümündeler. 8, 3, 4 varsa diğer atlardan tuttuğunuz eklemeyi size bırakırım. 6. koşu maiden dişi. Yeni koşan atlara gittim 5'e. AGF almış Louis Size. Yukarıdaki atlar 4. Yüksek bir arası var 4 nolu safkanın. Altındaki atların handikapları çok düşük. Bodamaster bizim aygırlardan olacak. 5 nolu safkan o yüzden favorim kazanabilir. 2, 1 sıralamam bu. 4-6 diye gidiyor arkadaşlar.
7. koşu satış koşusu gene tabii çim yarışı. Yani şeyin bittiği yer burası. Ekürler. Biri çıkacak mutlaka. Kumu bekliyorlardır birisinde. Birisinde çimi bekliyorlardır. İkisi de grupta kalite handikap puanı yüksek veren atlar oldular. Biri kazanır düşüncem bu. Hangisi kalırsa onu değerlendirmeye alabiliriz. Gene yedek atlar bak 13, bakın 13, 14, 4 gibi safkanlar. Yedek bunlar. 4 değil tabi de. 4, 13, 14 öncelikle yazılabilir safkanlar. Sonrası her türlü sonuç var. 8. koşu şartlı mücadele. 4 bu araya rağmen yüksek AGF almış durumda. Luis Saez'le. 4'ü geçebilecek safkanlar var. 6, 5 <coughs> Irat Ortiz'li Kasım sürpriz yapar gelir. Dün yaptı böyle bir sürprizini. Favori atla gelmedi. TJK diyorum. Şirkete koştu. Irat Ortiz sürpriz atla yarış kazandı. Onlardan biri 5 yazılabilir. 1-2 gene grubun kaliteli atları durumdalar. 4'e karşılık verirler. 9. son koşu maiden dişi 7 nolu safkan Luis Saez aradan etkilenmezse grubun en kaliteli atı durumda handikapından dolayı 4 yaşında kazanabilir. 4-2-9 rakip olarak çıkan safkanlar, tabi diğer atlar varsa gördüğünüz, görebildiğim bu oldu bu maiden dişi çim yarışında. Bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.